Evet sevgili YouTube, merhabalar. Çevirmen. Yapıştır.
Bitiriyorum. Bekleyin. İblisler yaklaşıyor.
Think I can dispel it.
Buradan geçmeliyiz.
Aha da.
Al. <laughs> Çok
Bunu koruyacağız o zaman.
çok uzun gerçekten.
YouTube, abone ol, like at, yorum yap. Diablo oynuyoruz, görüyorsunuz. Her şey muhteşem. Anlatmaya gerek yok. Ha ben <clears throat> Warcry'e geçmiştim değil mi?
I'm not ready yet.
Oldu mu kız? Açabildim mi kapıyı? Çilingir mübarek.
Allah aşkına. Hah be.
Ha, bu sefer geldik bence. Bu sefer geldik artık gari.
Yas tutan kıyı. Etkileşime geç.
Ya ben keşke bir hava almaya gitseydik ya. Ben yine YouTube'a girdim.
Bekle o zaman. Bekle.
Neyse girelim, bitirelim burayı da.
Alsaydın. Tamam.
Kısa bir bölüm olsun o zaman bu.
Aha zaten bitti. Bitti zaten.
Şey yap. Çevirmen. How sweet this taste.
Ne yapayım?
Lilith asked me to aid in the
Nasıl tadı var? Bu ne güzel bir şey. Lilith benden refakatçi bir rahibi kurban etme ayinine yardım etmemi istedi. Mücadele etmedi. Biz kanı fayda verdiği getirirken o sadece dua etti.
Yaprağın tadı.
Elimin kusuruna bakmayın. Hala titriyorum.
Atatürk.
<laughs> Küçük, küçük, küçük kemiklerimde hissediyorum. Artık geri dönüşün yolunda yürüyorum.
<laughs>
Neşe doluyor insan.
Öperim gülüyor.
I'm not ready yet.
Buraya nereye gidiyor ya?
Burada yol var.
Boş ver yolu, gel gel.
La buradan, buradan, la buradan.
Hayır la, buradan la. Oraya gittik.
Oraya gittik mi? Ne zaman gittik ya?
Ya açık harita açık, baksana.
Dönüp dolaşıp aynı yere mi geldik yani o kadar yolu?
Ne? İki kat indik yani, o kadar başka bir şey yaptığımız yok.
Ha,
That priest, a huge gash across his neck has drained him of his blood.
ölü bir rahip. Kanı boynundaki büyük bir yaradan tamamen boşalmış.
Aha vampir.
Priest.
Aha! Oyunun başındaki o eleman değil mi?
He must be from the escort Vigo sent. Ugh, he's been drained dry.
Yok o değil.
What has she done?
Bakayım.
O değil, o değil.
Yok ya, onlar hırs.
Aha.
Baba!
Ne oldu?
Korkuyor baba.
Secdeye mi yattı? Ne o? Ne yapıyor lan?
Devam et. Devam et, arkandayım.
Bu kim?
Lilith gelecek, Lilith.
Mother?
Anne.
Ana.
Neyrelle.
You're just in time.
Tam zamanda geldin. Bu gölün ötesinde ilk doğanların ölü kenti bulunuyor.
Beyond this lake lies the necropolis of the firstborn.
Bir sihir ve bilgi hazinesi.
A trove of magic and knowledge.
Oyunun başındaki yer burası.
Evet.
Baba.
I opened the way for Lilith, but I could not pass through with her.
Lilith için yolu açtım ama onunla birlikte geçemedim. Ben de kutsal unsur yok. Anlıyor musun?
I lack divine element, you see.
Kutsal unsur.
Stop.
But I can find it.
Dur.
Ufoloji.
Ama onu bulabilirim.
I'm so close.
Çok yaklaştım.
I simply need...
Tek ihtiyacım olan...
Mother, stop!
Anne dur, Lilith seni ne hale getirmiş.
Look at what Lilith has done to you.
Baksana, kendi kanınla yazıyorsun.
You're writing in your own blood.
My little magpie.
Küçük saksanım benim.
She awakened me.
O beni uyandırdı. Bana öyle şeyler gösterdi ki bunları kelimelerle ifade bile edemiyorum.
She showed me things
İşim bitince anlayacaksın.
I can't even put into words. Once I've finished, you will understand.
Küçük saksanım benim. O <laughs>
I don't care what she showed you.
sana gösterdiği umurumda değil.
Please, let's just get out of here.
Lütfen çıkalım buradan. Ah anladım, evet, akıllı saksanım.
Oh, I see. Yes, clever magpie.
Bütün bunlara kendine sahip olabilmek için beni uzaklaştırmaya mı çalışıyorsun sen ha?
Trying to lead me away so you can take all this for yourself, hmm?
Hı.
This is my discovery, not yours.
Bunu ben keşfettim, sen değil.
I will finish these runes with your
Bu ürünleri senin kanınla bitireceğim. Nefesi kesildi. Saldırın beyler.
Neyel ananı var ya.
given me.
Öpeceğim. Seni yerim.
Bir dakika.
İmmune diyor, immune diyor.
Seni yiyeceğim, yiyeceğim.
İkisini de dondurdum. Tamam.
Mother, no!
Oy.
You won't take what's mine.
Oy. Anam ne yapıyorsun?
Eyvah.
Al o zaman.
Nereye attık ya?
I'm not ready yet.
Please! I don't want you to die!
Hala bağışıklıyor ya.
Ne çıkaracaksın gari yeter. Oy ona lan. Hatun Pit Lord doğdu.
I'm not ready yet.
Ben hala bağırma.
Ne oldu lan?
No!
Ne oldu lan? Çevirmen.
You
Üzgünüm. Sen beni koruyordun.
were protecting me.
Senden nefret etmek istemiyorum. Deniyorum. Gerçekten deniyorum.
I don't want to hate you. I'm trying. I really am.
Lilith'e yaptıklarının bedelini ödeyeceğiz.
We're going to make Lilith pay for what she's done.
Niye bizim adımıza konuşuyor?
So we need blessed blood.
Yani kutsanmış kana ihtiyacımız var.
Go back to your Prava.
Pravan'a geri git. Şu kutsanmayı al, gerekirse yalvar.
Get that blessing.
Ne gerekiyorsa yap.
Beg if you need to. Whatever it takes.
Sen kimsin lan?
My mother started this damn ritual.
Bu Carlos sayede annem başlattı. Ben de bitireceğim.
I'm going to finish it.
Benimle Karayel ormanlarında buluş.
Meet me in the Mistral Woods.
Why there?
Neden orası?
The Horadrim hid a book
Orhan
Neden orada?
there.
Müller oraya bir mahzen gizlemiş.
Finding it was her life's work.
Hayatını o mahzeni bulmaya adamıştı. Buraya kadarmış.
So much for that. Maybe it will help with the ritual. If not, at least I can bury her where she'd want.
Kimin telefonu yakındaysa beni bir arayabilir mi ya?
Arıyorum.
I need time.
Zamana ihtiyacım var.
I'm sorry.
Üzgünüm. Beni yalnız bırak.
Just leave me.
The Cost of Knowledge. Bitti. Bakalım. J'ye basıyoruz. Act 1. İki tane görev açıldı.
Aradın mı?
Arıyor şu anda.
Aramazsan arama.
Hala çalıyor. Ben gidiyorum.
Aa, ben de gidiyorum.
Ara ara bulamıyorum, ara.
Ölü bir rahip. He, tamam.
Bir daha arayayım mı?
Ara ara.
Bastım.
Telefonun yok mu?
Buldu.
Okey, buldum. O saat 1 olmuş hala. Ne yapıyoruz? Teleport mu atıyoruz?
Vallahi <clears throat> ben şöyle şeye geldim.
Ne?
Asansöre geldim. Ben gidiyorum. Asansörden çıkıyorum.
Dur dur.
Işını bol bulduk. Saçalım. Ah. İki adımlı yol ya. Yürüyüver.
Mis gibi. Oyunun bu ulaşım şeyi benim çok hoşuma gitti.
Ay ay. Lilith'in peşindeyiz sevgili YouTube. Arkadaşlarımın anasının beynini yıkamış olabilir ama
Ama burada yaratıklar var.
spamlanmışlar. Şimdi Nerede yok? J'ye basıyoruz. Act 1. Light's Guidance. Speak with Reverend Mother Prava at the Cathedral of Lights. Bunu yapacağız. Search for Neyrelle. Neyrelle made for the Horadric World hidden within the Mistral Woods. I will find her there. Biz şunu yapacağız. Nerede onun şeyi? Tamam. Ha, şehrin adı neydi unuttum ya. Kovalı mamalı bir şeydi.
Valla
Kyovashat. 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 Olmaz. Kyovashat. Kyovashat'a gidiyorum ben. Ya benim oyalamayın. Ben gidiyorum. Beni oyalamayın. Işınlanmayacağım. Yürüyerek gideceğim. Işınlanmayı sevmiyorum. Bak maden topluyoruz. Gümüş çıkıyor. Demir çıkıyor. Işınlanma işini sadece waypointlerden yapacağım. Ay, lan bizim cam hala açık değil mi ya? Üşüdüm. O değil de Isparta bu kadar sıcaksa Alanya yanıyordur vallahi.
Ama bugün yaz günü gibiydi.
Baba tiplere bak bak. Ne oldu lan? Gelemediniz mi? Ha? Niye kaçıyorsunuz? <laughs> Şehre girince arkamdaki sürü bir kaçıverdi. Gel hadi gel. Gel hadi gel hadi. Ha, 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 ne oldu? Ne oldu? Nereye kaçıyor?
neredesin ya?
Nereye kaçıyor? Kaçamıyor. Giremiyorlar içeri.
Sen oraya ne kadar çabuk gittin ya.
Çok hızlı koşarım. Side quest alamıyoruz daha fazla. Okey. Ben yarın tekrar bir şu şeye bakacağım. Build'ıma bakacağım. Skill'lerime bakacağım.
Yıldıma ben de bakacağım.
Eşyalarımı satmalıydım. Onlara bakacağım. Bakacağım da bakacağım yani. Bu neymiş lan? Not usable by your class. <sighs> Rare dagger.
Kim kullanabiliyor? Hangi class kullanabiliyor bunu? Onu da yazmıyor. Dagger dediğine göre Rogue'dur. Burak Hoca Dagger kullanıyor mu?
Dagger var da kullanmıyorum ya.
17.568 altınlık bir dagger var elimde de.
Oha. At bakayım.
10.000'e satarım.
Ver.
Gel ba.
Dediğin ne ki?
Ya da dur ben sana geleyim. Nasıl olsa oraya gideceğiz.
Ben de para bol.
Ben geliyorum, bekle. Hem bir trade yapmayı öğrenelim ya.
Renk o.
Sen bana ver 10.000'ini. Geliyorum. Türbanlı bacım.
<clears throat>
Türbanlı bacımızı camiye sokmamışlar. Geliyorum. Tipe bak.
Ne renk? Turuncu mu?
Sarı.
Ya ne yapayım ya? Bırak.
17 binlik bak.
İstemiyorum. İstemiyorum.
Bak sattın mı 17 bin alıyorsun.
Ver hadi 7000 kârdayız. Alayım satayım. Benim işim bitti zaten. Gelecektim ben sana. Sen mi geldin ben?
Biz de buraya zaten her türlü. Dur bakayım. Sana bir bekle bir dur. E'ye basıyorum. Seni trade'e davet ediyorum.
Accept dedim.
Tamam. Ben sana nerede o? Şunu Kratos buraya koyuyorum. Koyamıyorum. Buraya mı koyuyorum? Nereye?
Beni dolandırıyorsun gibi.
Dur lan <laughs> dur öğrenmeye çalışıyorum bir dakika.
<laughs> Ama bir alacağım. 1000 dolarlık şey. Ha, koydum 10.000 dolar.
Ben şeyi koyamıyorum. Silah koyamıyorum. Başka bir şey koyabiliyor muyum?
Lock in offer dedim.
Bak şeyi koyabiliyorum. Kask koyabildim. Ama dagger'ı koyamıyorum.
Allah Allah sayın seyirciler.
Ne oluyor? Add gold oluyor. Tamam o zaman dur ben bunu yere atacağım sana. Ama 10.000'e de sana ne satayım biliyor musun? Al, bunu satayım.
Yok, bir şey satmana gerek yok. Ben direkt 10.000.
İlla bir şey satacağım illa.
Thank you.
Tamam.
Lock in.
Önce bir yere atılabiliyor mu ona bak bakayım.
Atılır atılır.
Olmaz. Önce yere at.
Olmaz. Parayı ver önce.
<laughs> Önce mal.
Accept trade de.
Bana öyle accept trade falan diye. Heh, tamam geldi. Al lan. 10.000 senin köpeğin olsun. 10.000 liraya mavi item satın aldım.
Gel gel.
Kaçma. Kaçma.
<laughs> Ağlattım. Ananın kılıcı. <laughs> Şey, ananın bıçağı.
Attın değil mi?
Attım şurada.
Görünmüyor işte.
Gel şehrin dışına gel.
Hayır. Bazı itemler atılmıyor, satılmıyor, bir şey olmuyor.
Attım lan attım.
Gökhan'la geçemiyor. Lan yok yok.
Tamam şehrin dışına gel. Gel. Gel benimle.
Şehrin dışında da görünmeyecek.
Görünür gel. Gel beni takip et. Sülün Osman gibi. Bu köprü var ya. Satayım mı sana? <laughs>
Ne kadar?
100.000 altına satarım köprüyü. Al atıyorum. Attım bak burada duruyor önümde.
He, attın.
Vallahi attım.
Lan biliyorum attığını da görünmüyor işte. Bazı itemler olmuyor diyorum.
Şu görünüyor mu?
İnan inan.
Şuna bak bakayım. Mavi olan.
Evet o görünüyor.
Sarı görünmüyor mu?
Bak maviyi aldım.
İyi o zaman yapacak bir şey yok. Hadi.
Canın sağ olsun. Ben dedim önce mal diye. Yo, paramı geriye alabilirim. Trade'e gel.
Ne parası ya?
Trade trade.
<laughs> Ne trade?
Beyefendi.
Ben sana 2 tane mal sattım. Karşılığında paramı da aldım.
Peki beyefendi.
<laughs>
Dolandırıldım ya la. Dolandırıldım ya la.
Ay.
Ne oluyor burada anlamıyorum ya.
Şeyler çıkıyor. Druidler ya da necromancerlar gelince ya hayvanlarla birlikte.
Ne yapıyoruz? Ne yapıyoruz? Devam mı?
Aa, ben devam edesim yok. Bir hava alacağım şöyle bir 15-20 dakika. Sonra skill'lerime bakacağım. Şu üzerimdekileri satacağım edeceğim. Sonra yatacağım uyuyacağım.
Okey.
Dolayısıyla çıkıyorum ben. Sayın Akkaleli neredesiniz?
Oo.
Ne yapıyorsunuz?
Buradayız efendim. Ne yapayım ben bu yıl build'ıma bakarım, incelerim, ederim, bir şeyler yaparım.
Attığım itemleri 4000'e sattım.
İyi o zaman.
6000 lira zarardayım.
Canım sağ olsun ya.
Senin neyse. YouTube'da
<laughs> YouTube'dayım. Abi bütün YouTube anladı.
senin canın yerim ya.
<laughs> Evet, bütün YouTube anladığınız yerinizden öpeyim. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Abone olun, like atın, yorum yapın. Bay bay.